Öldün mü sen? Kim öldü? Doğu öldün değil mi?
İşte Doğu öldü.
Doğu yemek sponsorlasana.
Oğlum 86 point. Yok onun değil, başkasının.
Oğlum bir dakika, durumun iyiyse. Abi adamlar Iron Set.
Pasta çabuk. Ya salak, karnı alırız biz bunları hadi.
Neyini abi tamam.
Alırız he, alırız. Alırız oğlum.
Vallahi alırız bak.
Oğlum clean up yapacağız.
Adam geldi arkandan bu arada, hadi neyse.
Ya hadi şey de birazcık yemek ol.
Tamam bir dakika. Slash sponsor Slayerman Q.
Doğu ben deri set bile şey ben deri set bile değilim ha.
Sadece pasta kalmış.
Pasta bir de şey.
Abi yok yok, bir tek pasta kalmış.
Bir de başka yok. Tam sus.
Oha. Bizim gibi açlıktan ölen mi var lan? Ender Pearl falan da mı gitmiş?
OP.
Hayır onlar vardı.
Ay yarım kaldı.
Yemek olarak. Bir de domuz pirzolası vardı.
He.
Onu neden mal mal olayım?
Onu da at, onu da at, onu da at.
Abi hayır ya, neden?
Ölüyorum çünkü o yüzden. Yani regenlenirse belki alırız. Hadi çiğ tavuğu alsaydım iyi olurdu.
Abi pasta da mı yetmedi be?
Hala.
Yetmiyor. Yarım şey.
6 bar dolduruyor pasta.
Ya işte dolmadı. Kan neredesin?
Abi bende sana ekmek de var, iki karpuz da var. Ortaya gelebilirim.
İki kar.
Ortaya gelebilirim. İki karpuz artı ekmek var. 5 aç.
Ha oh be bıraktırdılar. Ortaya. Orta koş. Chain chest plate'im var senin.
Ama ortada hemen işleri halletmemiz lazım.
Tam çabuk, ben gördüm seni zaten. O flint steel.
Ah nereye atladım amına. Map yüklenmemiş. Hadi çabuk gel.
Geldim.
Oo sen iyisin lan gene vallahi bak.
Yerden buldum, full çöp var ya.
Aynen lan, bunların çöpleriyle biz oyun kazanırız lan.
Al al şunları al hemen.
Oğlum adamların çöpleriyle.
Al al.
Şimdi bak belli
Ya. Al taş kılıç.
var. Yay var, taş kılıç lazım.
Abi oyunu kazanıyormuşuz, ne gülerim be. Yasin de bizden lan.
Yasin de alalım bizim şeye. 5 kişi var oğlum. Yasin de bizden, Yasin de alırsak kazanırız bence.
Aynen abi. Biz 3 kişiyiz zaten.
Bu Yasin full set falandır.
Bunlar team mi?
Hayır
Aa
Evet o. Yok.
Yasin deri set bile değil.
teamler lan.
O team'den birini kesmiş oğlum. Yasin deri set olmasın oğlum. Sonuçta bizden. Busluyorum seni. Bunu kesek bak. Bunu keselim bence.
Aynen abi. Abi bu da dalıyor şimdi arkadan.
Oğlum bunu kestik mi direkt itemlerine hiç bakmadan kaç bak, tamam mı?
Aynen.
Oğlum,
Son.
aldın sen. Oğlum Ender Pearl varsa yollasana.
Uf ne vurdum be. Doğu aynen Ender Pearl hadi Kaan'a.
Son vuruş.
Çabuk Kaan.
Abi kullanamıyorsunuz sonra ya.
Ya al işte. Doğu hadi ya lütfen Kaan.
Yapıyorum bekle.
Videodayız oğlum biz.
Abi bana acayip bounty borcunuz var. Al.
Bounty kurban olsun. Yes lan.
Of öldü. Kaç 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 kaç, bakma kaç.
Şu Yasin balı nerede lan?
Aldın değil mi lan bütün itemleri?
Aldım aldım.
Siktir et Yasin'i. Kaç ama.
<laughs>
<laughs> Siktir et Yasin'i.
Farklı yerlerden kaçıyorlar.
Kanka geliyor mu? Neredesin?
<laughs> Adam geldi, adam geldi.
Adam geliyor mu lan arkamdan? Ah, fuck me, ah, fuck me.
Kemal'i kovalıyor. Kemal adam geldi.
Kemal yemeğim yok.
Kemal adam geldi dedim ya.
Kemal yemeğim yok. Canım dolmuyor.
Kemal malsın ya.
Kemal yemeğim yok.
Golden apple.
Mal yok.
Al işte abi.
Aa!
Kaç kalple öldün? Kaç kalple öldün?
Adamı vuramadı ki. Adamı vuramadı.
<laughs> Kaç kalple öldün lan?
Salak ya.
<laughs> Kaç kalple öldün diye soruyorum artık.
<laughs> Abi de çok iyi oldu.
Abi bence Yasin kazanacak.
Şu videoyu koyar mısınız? Ne olur ya.
Aha dur.
Bence Yasin kazanacak bak.
Ne Yasin amına koyayım, sikeyim Yasin.
Bak bence de. Kanka dal dal.
Sikeyim Yasin'i. Yanında olmuyor amına koyayım Yasin. Şu evde var mıdır lan item?
Hadi bir blok kit şansı.
Yok lan, hiçbir şey yok. Oğlum yemek yok mu? Aha siten geberip gitsek de haberimiz olmuş. Lan dur dur.
Adam geldi.
Ender Pearl'ü nereye atacağım?
Kanka sup vereyim mi? Çorba.
Ver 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 çabuk ver. Doldurur.
Al götüne sok.
Belki kazanırım oğlum taş kılıç falan. Clean up mı clean up. Mı clean up.
Aa, Yasin ölmemiş.
Biraz Ender Pearl'ü şey atsam mı şu ortanın çatısına?
Adamın ok yayları var.
Aslında mantıklı. Okey varsa atma.
Şiş.
Direkt
Şiş. Şimdi atmayacağım mallar ditme işte.
ya Yasin team, Yasin team.
Al.
Kanka hadi alacaksın ya. Kanka kaç hadi alacaksın.
Oğlum ben ok da atamam amına koyayım kaç. Yasin hallet mal. <laughs> Yasin valla oğlum.
Kanka. Ha yok yemek yokmuş.
Kaan kazanırsa yemin ederim koyarım videoya.
Hala çekiyor mu?
Yemek var mı malla?
Çekiyorum. Adam beni vurdu be.
Hadi Yasin kızım. Hadi kızım. Hadi Yasin koçum at yemeği de alayım şunun götündeki kanı. Mal mısın Yasin? Ah!
Kemal Kaan kazanırsa koyayım mı?
Oğlum kazanamam artık kazanamam.
Tabii ki de koy.
Oğlum çok eğlenceli oldu lan video bence.
Adam nerede lan? Oğlum ben yukarı yok. O, ah öldük mal öldük.
Ortada.
Yok gene de koysana şu videoyu.
Ne?
Videoyu koysana gene de.
Ne, hangi videoya?
Bu videoyu.
Ah kaçış.
<laughs> Oo, Kaan Pro.
Oha! Oha!
<laughs> Adam ya.
Kanka bakın ne?
Vallahi yemek yok mu?
Yok.
Lan slash kill ama slash kill de sıfır. Adam buraya geliyor, buraya kaçıyor.
Yasin daldı, Yasin daldı, Yasin daldı.
<laughs>
<laughs> Tamam al. İşte ulan Yasin alırmış şimdi. Ah Yasin abim. Allah taskiratını affetsin.
O ne lan?
<laughs> Öldük ama. Oğlum ah vurma abi bokunu.
Vay amına koyayım. Kaan alırsa ne efsane olur be.
Abi ne efsane olur be.
Oğlum adama kill please yazacağım da ok atar.
<laughs> Abi noob yazdı, adamın statına bak.
Oğlum kaç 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 salak kaç kaç.
Oğlum bu ne lan, açlıktan öleceğim. Oğlum adamın kili kesin benden fazladır ha.
Bakayım mı? Ama bakamıyorum.
Slash book yazacağım, bekle. 0 kilim var amına koyayım. Neyi kazanıyorum ben ya?
Aa, aynen.
Abi ama şansına belki.
Neyse oğlum berabere bitsin. Puanımı vermem bu fahişe.
Ya salak son anda atlayıp dalsana. Kaç kaybın var?
Adam zaten okuluyordur, oklarını engelleyebilir.
Öldüm mal. Öldüm ben. Oğlum bir kalbim lan.
Kaç kalp?
Bak aşağı atlasam öleceğim, bir kalbim. Neyse oğlum koyayım. Ah yani işte MCSG'nin bukları. Normalde ben kazanırım.
Kanka kal kal. Hayır kal orada kal orada.
Oğlum oyunu var ya bana verse var ya MCSG. Şöyle bir olay olsa.
Aslında verebilir. Bala oluyor değil mi o?
Olmuyor.
Aynen oluyor.
Olmuyor bence. Oğlum kile göre diye biliyorum ben.
Olmuyor oluyor.
Ya kile göre ama şansı arttırıyor diye biliyorum ben.
Aynen şansı arttırıyor.
Ben craft, bazıları da şey diyor, crafting'e yakınlıkla bir alakası var diye.
Hı.
Şu an mesela crafting'in tam üstündeyim.
Yani.
Crafting'e değişmişim. Crafting yapayım ben.
Bazı maplerde crafting şurada salak gibi.
Hani işte oğlum inanmıyorum ben ona.
Hadi. Kaan hadi.
Oğlum şimdi adam olta atıyormuş, son saniyede düşerek ölüyormuş.
Abi ne gülerdim. Gene gene gülerdim.
Aa adam ölüyor lan. Za X F X.
Hadi be.
Aaaa!
Abi ya.
Abi koyun şu videoyu ya.
Koyayım mı?
Koy koy koy.
Koy oğlum ya.
Renderleyeceksin daha.
Tamam koyacağım.
Renderlamasını biliyorsun değil mi?
Oha yok bilmiyorum. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar.
Bu el bu adamı sikeceğim ama öyle mi sikeceğim?
Çok eğlenceli bir bölümün daha sonuna geldik.
De daha beraberdik.
Maalesef kazanamadık. Fakat
Oğlum ne
Ama olsun.
eğlenceli bir video oldu.
demek kazan? Oğlum adama bilerek saldım oyunu, yoksa biliyoruz.
Ya tabii oğlum.
<laughs> Oğlum bilerek oraya attım Ender Pearl'ü ki adam kazansın yani.
Tabii oğlum. Aynen.
Yani oğlum.
Ya adam ezikmiş zaten. Hani bir win olsun bari.
Adamda da The Creeper Farts 1.
<laughs> Al işte. <laughs>
Ama adam Donald Platinum.
Abi mal mal öyle. Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum.
Ya kapat artık salak.
11 dakika. Bir sonraki videoda haydi görüşmek dileğiyle.
Ya ne diyorsun do? Bay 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 kapat.
Bay bay.